Kripto para piyasasında en çok para kaybı ne zaman gerçekleşir biliyor musunuz arkadaşlar? Ayı sezonunda değil, boğa sezonunda. Sebepleri neler bunların? Bilgisizlik, açgözlülük, sabırsızlık, daldan dala atlama, trendin tersine işlem açma. Sayarım, sabaha kadar sizlere sayabilirim arkadaşlar. Bugünlerde biliyorsunuz bir yükseliş dalgası hakim. Elbette bu yükselişin devamı da gelebilir. Yine düşüş de gelebilir. Kesin olarak bunu hiç kimse bilemez. Ben size ne demiştim arkadaşlar ısrarla videolarımda? Ne yapın edin, bilgisiz bir şekilde ralliye asla girmeyin. Arkadaşlar ısrarla bunu söyledim. Ben abi portföyümde coinler var. Ben kendime bir sepet yaptım. Ben bu sepetimin incelenmesini istiyorum. Acaba doğru coinleri aldım mı? Doğru portföyü oluşturdum mu? İnceleyebilir misiniz? Mail atabilirsin aşağıda destek için. Mail atabilirsin bizlere. Veyahut abi hem sepetimi incelemenizi hem de bana seçtiğiniz güzel böyle bir coinler varsa hani onları vermenizi, portföyümü bir güzel bir şekilde, dengeli bir şekilde dizayn etmemizi isteyebilirsiniz. Yine mail atabilirsiniz. Veyahut kripto para piyasası gibi bu kadar büyüyen, evrilen bir piyasada ben artık her şeyi öğrenmek istiyorum. Kimseye bağımlı kalmak istemiyorum. Fenomenlerin, danışmanların gazına gelmek istemiyorum diyorsanız, yani eğitim almak istiyorsanız full bir şekilde eğitim, yine mail atabilirsiniz. Aşağıda mail adresimiz ve Twitter hesabımız var arkadaşlar. Israrla söylüyorum. Bakın insanlar gittiler. BTC dominans 40'tayken sepet yaptılar. Şu anda bu yükselişe sevinemiyor bile insanlar. Niye? Yanlış zamanda yanlış ürüne yatırılan yanlış tutarlar. Tamamen yanlış portföy. Yani ana sebepler bu şekilde arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.